Dışarıda kar havası var. Üstünü iyi ört, sakın üşütme. Belki bir peri girer rüyalarına. Koşarsın hüznümün ellerinden tutarak. Karanfiller dökülür ıpıslak saçlarına. Gecenin avuçlarından kan sızar öylece. Bense ölümü cebimde gezdiririm gün boyu. Dışarıda kar havası var. Besbelli bu gece uzun olacak. Saklama yaralarını benden. Bir alfabe ver bana, içinde sen geçen. Beni öyle bırakıp bırakıp gitme. Yanlışım varsa düzelt. Dışarıda kar havası var. Benimse kalbimde ince bir burukluk. Bahara çıkar mıyım bilmiyorum. Alıcı kuşlar gibi kanat çırpıyor başımda ölüm. Yağmurları çağırıyor ellerim. Devrik cümleler birikiyor dudaklarıma. Senin için bulutları çağırıyorum. Bir dağ yıkılıyor öylece üstüme. Kesilmiş bir ağacın gövdesinde. Dışarıda kar havası var. Paslı bir kurşun gibi dönüyor yıldızlar. Saçlarında dalgalanıyor rüzgar. Topraklar saçıyorum üstüme. Gecenin gözlerini uyku tutmuyor. Bir rüzgar alıp getiriyor seni benden. Bense susma hakkımı kullanıyorum.